Nasıl ki bir tuz memlehası tasavvur edin, tuz gölü. İçine bir hayvan düşse her zerresi tuza inkılap eder. Koku yapmaz. Tuz hiçbir şeyi kokutmaz ve bozmaz. Memlahi Muhammediye Resulullah'ın potasına düşen kimsenin bütün şekaveti, kesafeti derhal letafete çevrilir. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu der ki, ben Resul-i Ekrem'in nazar-ı akdesiyle, nazar-ı akdes demek Resulullah'ın mübarek iki alemi gören gözüyle bir saniye göz göze gelmek demektir. Nazar-ı akdesiyle karşı karşıya geldiğim zaman bütün şekavetim letafete çevrildidir. Ben ağlarım ara sıra der. Çünkü cahiliyet devrinde bir kızımı, küçük kızımı canlı canlı gömerlerdi. Götürdüm, mezara sokuyorum canlı canlı, o sakallarımı yakalıyor diyor çamurlu ellerinden. Ben tepe tepe soktum canlı canlı kızımı öldürdüm diyor şeyde. Ben eşkıyaydım diyor. Vaktaki Resul'ün mübarek nazar akdesiyle şey ettim diyor, letafete çevrildim. Hazreti radıyallahu teala anhu'dur. Bir ötekiler radıyallahu anh. Radıyallahu teala anhu ayeti kerimeyle Allah ondan çok razıdır demek. Eşkıya bir anda şey oluyor. Potada erimek lazım. Hepimize nasip bu. Hepimiz mümkün, vacip. La ilahe illallah diyen herkese vacip bu. Herkese mümkün. Kendini bul da ara, kendinde bunlar, kendinde. Başka yerde değil. Falan yerde hoca efendi var, gideyim onun etrafında döneyim, bana bir şey verir. Yok yok, bunlar gidersin, açar Çin kolonyasını, çoban kolonyasını, bu bilmem bilmem nere kokuyor diye sana sunarlar. Böyle yobazlarla uğraşma oğlum. İçinde, içinde. Kur'an-ı Kerim, aha bak buradan Kabe görünür. Bu alem alemi imkan derler. Hazreti Resul'ün nazarı akdesiyle dedim, iltifata nail olan mücrim hemen muhterem olur.
Hudeybiye müsalahası yapıldığı zaman sizden bize İslam olur, müşrik gelirse biz size göndereceğiz. Sizden gelirse biz göndermeyeceğiz diye bir şey yaptılar orada. Bir Ebu Cendel isminde birisi çıktı ortaya. Yolu kesmeye başladı. Müşriklerin vermiyor şeye, Şam'a gitsinler. Ebu Cendel. Nihayet 40 kişi oluyorlar. Hudeybiye müsalahası gereğince İslamlar, müşriklerden İslam olursa kabul etmiyor, Resulullah kabul etmiyor. Yol kesiyorlar. Bunlar geldiler kendileri bu işi düzelttiler sonra. Bu arada Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kızlarından birisi Ümmü Kulsum evli. Torunu Resul, Resulullah'ın kızının yani karnında gebe çocuğuna. Hicretten 3-4 ay evvel, hicret başlamadan aşağı yukarı 1,5 ay evvel Resulullah Ümmü Kulsum'u evlendirmişti. Resulullah'ın önüne çıkıyor kocası. Bu kızı götürmeyeceksin diyor. Ben bir yere gitmiyorum diyor. Nihayet Resulullah hicretten sonra Ümmü Gülsüm'ü kaçıyor kızcağız şiye, Medine'ye. Yolda müşrikler yakalıyorlar bunu. Ümmü Gülsüm'ü katlediyorlar. Karnını yarıyorlar, torunu Resulullah'ı da paramparça ediyorlar. Bu haber Nakabe isminde bir herif. Resulullah'a gidiyor haber, mübarek gözlerinden yaşlar gelmeye başlıyor. Sahabe-i kirama diyor ki, o Nakabe'yi bulduğunuz yerde katledin diyor. Aradan 3-4 sene geçiyor. Nakabe dağlarda. Bir gün Medine'ye geliyor, çarşaf giymiş. Doğru Hazreti Ebu Bekir'e gidiyor, tanıyorlar.
Ya Ebu Bekir dedi, ben İslam olacağım, beni huzuru Risalet Penahiye götür diyor. Ebu Bekir halim bir zat-ı muhterem, Allah şefaatine nail. Ben yapamam diyor, git emri Resul vardır, şimdi kılıcımı alır kafanı keserim senin diyor. Kalkıp gidiyor. Hazreti Ali Efendimiz'e gidiyor. Hazreti Ali diyor ki buradan kuyruğunu kır diyor, yoksa katlederim seni. Hazreti Osman'a gidiyor, o da aman git diyor. Hazreti Ömer'e zaten gidemez, görür görmez katledecek Ömer çünkü. Onun şakası makası yok. Allah'ın zaptiye nazırı. Hiç. Derhal kılıç şeyinde. Hık dedi mi kafayı vurur. Hiç şakası yok. Bir arasını buluyor. Resulullah'ın sahabeler otururken huzura giriveriyor. Buna kadar. Hemen yüzünü açıyor. Herkes Emri Resul var ya, Resulullah ruh diyor. O adamcağız orada eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü diyor. Ya Resulallah diyor. İslam oldum diyor. Beni affeyle diyor. Ağlamaya başlıyor. Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellem gözlerinden yaşlar aktı. Ben affettim, Allah'ım da affetsin diyor. Kızını paramparça. Bu işte Er-Rahman esması peygamberlik derecesine gelen insanda olur. Sen de Resul'ün şeyisin, ümmetisin. Sen de bunu böyle yapacaksın. Bu hale getireceksin. Alemi imkan. O halde bunları elde olabilmek için dine girmek lazım. Şimdi bir piyasada bir lakırdı var. Din ne demektir efendim? Bu sevale ehemmiyet veriniz aziz cemaat. Birisi size sorar, din ne demektir? <coughs> Hep cevap şudur. Bu salak cevabıdır ha. Piyasadaki. Din efendim, namaz kılmak, oruç tutmak diye cevap verirsiniz. Ulan, halbuki namaz kılmak, oruç tutmak dinin umdeleridir, din değildir.
Ben biliyorum diye birçok sığıltılar ederler. Namaz kılmak, oruç tutmak din değildir. Dinin umdeleridir. Din, bizim bu aleme nereden geldiğimiz, ne gibi vazifelerle mükellef bulunduğumuz ve bu alemden nerede gideceğimizi bildiren bir ilmi celildir. Bunların muallimleri vardır. Dinin muallimleri, hocaları. Nasıl efendim coğrafya muallimi vardır, bilmem efendim tabii ilimler muallimi, matematik muallimi olduğu gibi bu ilmi celilin muallimlerine de enbiya ismi verilir. Peygamberler. Peygamberler Allah'ı ispata değil, beyana, kelimat-ı ilahiyeyi ilana gelmiştir. Birisi efendim bana Allah'ı ispat et. Ne münasebet. Allah muhtaç ispat değildir. Sen ne oluyorsun ki aklına sokacağım da Allah'ı ispat edeceğim. Kepazeye bak bir defa. Allah mühtaç ispat değildir. Peygamberler de Allah'ı ispat için gelmemiştirler. Allah'ın vahyini bize bildirmek için gelmiştir. Çünkü biz ona tahammül değiliz. Vahiy ilahiyi alabilmek için tamamıyla temizlenmek lazım. Onu da Cenab-ı Peygamber Efendimiz'i Allah-u Zülcelal muayyen bir terbiye, muayyen bir vücut, muayyen bir tolerans içinde yaratmıştır. O kıvama geldikten sonra Cebrail kendisine görülüyor ve vahiy getiriyor. Niçin Cenab-ı Allah'tan doğrudan doğruya vahiy gelmiyor? Çünkü vücudu Resul de cesettir. İnsan vücududur. Tahammül edemez onu. Onun için araya melek Cebrail isminde bir tanker koyuyor Cenab-ı Allah. O tanker gidiyor Sıdret-ül Münteha'ya, hortumuyla içini vahiy ilahi dolduruyor, geliyor görünmeyen hortumunu Resulullah'ın mübarek kalbine takıyor ve Resulullah'ın tahammül edeceği şekilde vahiy indiriyor. Resulullah da bizim tahammül edeceğimiz şekle indiriyor onu, bize bildiriyor.